Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Taha Paşa'nın e, dolgusunu yaptırmıştık. Fakat dolgusunda sıkıntı oldu. Kanal tedavisi yapılıyor. Bu sefer birazcık daha farklı olduğu için uyuşturdu. Kanal tedavisi oluyor çünkü anneciğim.
Işığı yapıyor. Hı. Kapat bakalım.
Uyuşturunca bayağı bir rahat. Ayak ayak üstüne bile attı.
Var. Maşallah.
Evet, uyuşturduk. İğnemizi vurduktan sonra kanal tedavisine başlıyoruz. Evet anneciğim. Biraz daha dayan anneciğim. Bitecek. Uyuştuğu için hiçbir şey hissetmeyeceksin paşam.
Hı. Aç bakalım. Hı.
Arkadaşlar siz de kanalımıza abone olup bizlere destek olursanız çok mutlu oluruz. Aferin anneciğim sana. Çok da güzel dayandım. Bu e, kontrollerimiz sürekli yapılıyor.
Açalım bakalım. Tamam.
Bayağı da diş videosu paylaşmamıştık.
Tamam.
Uyuşturunca rahat oldu mu?
Nasıl bu?
Paşa? Uyuşturunca rahat oldu mu?
Işığı. Işık
Evet arkadaşlar, Taha'nın sık sık kontrollerini yaptırıyoruz ama maalesef dolgularında bazen sıkıntı olabiliyor.
Mesela.
Çoğu zaman dolgularında sıkıntı olmamıştı ama şimdi kanal tedavisi yapılıyor. Önceki dişine de yapılmıştı. Şimdi de kanal tedavisi yapılacak ve rahatlayacak.
Gülşah attıklarımı verir misin abi?
Dişlerimize biraz daha dikkat edeceğiz değil mi anneciğim artık?
Şey yok, şikayeti yok.
Arkadaşlar kanal tedavimiz olduk.
Kapatayım mı ağzımı?
Efendim?
Kapatayım mı ağzımı?
Kapatabilirsin. Bir düzelteceğim orayı, tamam mı?
Rahat mısın anneciğim? Kendine bakıyorsun herhalde.
Çekemediğim için.
Sana garip geliyor değil mi?
Daha biraz daha zaman alır uyuşukluğu geçmesi ama.
Kanal tedavisi yaptığım için uyuştu şimdi. iki üç saat sürer. iki saat boyunca hiçbir şey içmiyoruz, tamam mı?
Bir
Dilini yanağını ısırma sakın.
Rahat mısın anneciğim?
Yaşamazsın.
Hı hı.
Aferin sana.
Ama nasıl dayanacağım, yemek yiyeceğiz.
Nasıldı?
Eve gidince.
İki saat değil mi?
iki saat sonra. iki üç saat sonra uyuşukluk azalır.
Şimdi senin karnın tok.
Azaldıktan sonra katı şeyler yiyebilirsin. Ama sıvı şeyler tüketebilirsin zaten.
Bir şeyler tüketebilir miyim şu anda?
Sıvı şeyler tüketebilirsin.
Şimdi hiçbir şey yemiyoruz ama. Tamam mı? Rahat mısın? Gel bakayım.
Bakabilir miyim içime?
Dişin çok gözükmez ki. Baktın mı kendine?
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Hoşçakalın arkadaşlar.